İyi mi, iyi mi? Troll yine
Bunu evinde açıp dinleyen varsa da onun kulağının östaki borusunu sikeyim ben buradan. Teşekkürler. Daha sonra bugün Mustafa Şentop bir açıklama yaptı. Bu açıklama var mı yok mu? Bunun videosu yoktu ama yani nasıl söyleyeyim size? Mustafa Şentop desek. Bunun daha bir videosu yayınlanmamıştı. Bugün baktım, yayından önce daha çıkmamıştı. Şurada bir video var ama bunun hangi yayın organı bilmiyorum. Dur bir Twitter'a bakalım. Dedi ki akşam bir sosyal medya saldırısıyla karşılaşınca arayanlar oldu. Bu konuyu kapatmam, siyaset yapılacaksa bizim siyaset geleneğimizden ahlakına uygun olarak yapılmalı. Aynı siyasi görüşten gibi davranarak bazı yerlere cevap yetiştirerek güç elde ettiğini düşünenler bunu şahsi çıkarları için kullanıyorlar. Kimsenin buna müsaade etmemesi lazım diyerek Mustafa Şentop çok sağlam bir posta koydu bu arada.